Üniversitemiz Üsküdar Üniversitesi olarak yüksek öğrenime talip olan bir öğrencinin öğrenim süreci içerisinde arzu ettiği hedefine ulaşabilmesi için her türlü imkanı sunmaya hazır bir yapıda. Bir öğrenci yüksek öğrenim sürecinde kendisini geliştirmek isterken dikkate aldığı kriterler içerisinde akademik kadroyu dikkate aldığımızda çok zengin bir akademik kadro. Programları dikkate aldığımızda dünyanın ve Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılayacak çok özenle seçilmiş bir akademik program. Yerleşkeler bakımından baktığımızda Türkiye'nin göz bebeği İstanbul'da ve İstanbul'un en mütena semtlerinden biri Üsküdar'da merkezi yerlerde kampüslerimiz yer almakta. Dolayısıyla bir öğrencinin kendini geliştirmesi için yüksek öğrenim sürecinde ihtiyaç duyduğu her türlü imkanlara sahip. Kütüphanesinden kolaylık tesislerine varıncaya kadar, akademik kadrosundan yerleşkeye varıncaya kadar. Ama bizim bir mottomuz var. Ne ararsan Üsküdar'da. Ne ararsa bir öğrenci yüksek öğrenimde kendisini geliştirmek için her türlü imkana sahip bir üniversite olarak öğrencilerimizi bekliyoruz. Onlara her türlü imkanı sunmaya hazırız. O imkanlara sahibiz.